Yeni T V programı çok güzelmiş. Bu kumandaya ihtiyacım yok. Sonuçta artık sonsuza kadar bu T V programını izleyebileceğim. Ne oldu? Ya ben niye ekmek alıyorum ya? Biraz da sen al ya. T t t tamam abi, ben alırım ekmeği. Ya sürekli ekmeği ben alıyorum ya. Bıktım. Selamun aleyküm gençlik. Bakalım bugün bu bakkalda ekmek var mı acaba? Aha, ekmeği buldum. Hemen şimdi evimize döneyim en iyisi. Tiki, ekmeği aldım ha.